Merhaba, bugünkü videoda havayolu tıkanıklığıyla baş etmeye ilişkin önemli bilgileri derinlemesine inceliyoruz. Havayolu tıkanıklığı, hava yolunun tıkanması ve nefes almak için gerekli hava akışının engellenmesidir. Bu tıkanıklık tam veya kısmi olabilir. Kısmi tıkanma belirtileri arasında öksürük, nefes alma ve konuşma yeteneği yer alır. Bu senaryoda bireyin dokunulmadan öksürmesi teşvik edilir. Ancak tam tıkanmada kişi nefes alamamakta, konuşamamakta, rahatsızlık duyabilmekte, boynunu tutabilmekte ve morarabilmektedir. Burada Hemlich manevrası uygulanmalıdır. Hemlich manevrası, havayolu yabancı bir cisim tarafından tıkandığında kullanılan hayat kurtarıcı bir tekniktir. Hastanın yanında veya arkasında durarak öne doğru eğilmesini ve beş kez hızla sırtına vurmasını içermektedir. Bak, tıkanma devam ederse Hemlich manevrası tekrarlanır. Hastanın vücudu arkadan tutulur, midenin üst kısmına, göğüs kemiğinin altına yumruk konulur, yukarı doğru baskı uygulanır. Bu işlem yabancı cisim dışarı atılıncaya kadar tekrar edilir. Tek başına ise karnını sandalyenin kenarına bastırarak kendi kendine Hemlich manevrasını uygulayabilir. Bilinç kaybı durumunda hasta sert bir zemin üzerine yatırılarak nabzı ve solunumu değerlendirilmeli ve acil tıbbi yardım istenmelidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bu bilgilerin yaşamı tehdit eden bir durumda çok önemli olabileceğini unutmayınız.